Ne engeliniz var bugün en kralıyla örtünmeye? Ne engeliniz var görselinizin Müslüman olmasına? Ne engeliniz var namaz kılmanıza? Ne engeliniz var Müslümanca tavır koymanıza? Ortam rahatladıkça insanlar yosunlanıyor, paslanıyor. İmkanlar arttıkça imanlar artmıyor, zayıflıyor. Camiler çoğaldı, cemaat azaldı, Kur'anlar çoğaldı, okuyanlar, yaşayanlar azaldı, tesbihler çoğaldı, zikredenler azaldı. Seccadeler çoğaldı, secde edenler azaldı. Taşa secde diyorlardı, toprağa secde diyorlardı. İnsanlar böyle köyde tek Kur'an vardı, eve Kur'an nöbeti geldiğinde o gün o evde bayram vardı. 40 tane ev var, 40 günde bir geliyor Kur'an-ı Kerim o eve. Herkes törenle karşılıyor, evi süslüyor, ikramlar hazırlıyor, o Kur'an öpüyorlar, evde okuyorlar. Kur'an bizim konumuz, yok başka Kur'an. Bu ülke çok Kur'ansız günler geçirdi, çok ezansız günler geçirdi.